Şimdi insanda akciğerin yapısına bir bakalım. İnsanın burnu öncelikle solunum organı en önemli kısımlarından bir tanesi. Biz havayı daha çok burnumuzdan alırsak, burnumuzdan alıp ağzımızdan verirsek daha sağlıklı bir solunum yapmış oluruz. Neden? Çünkü bizim burnumuzun içinde kıllar var ve mukus var. Bu kıl ve mukus havayı temizliyor. Aynı zamanda şurada sinüs boşlukları bulunuyor. Bu sinüs boşlukları bizim burnumuzun içindeki büyük boşluklar. Bu boşluklarda bolca kılcal damar bulunuyor ve e, bu damarlar sayesinde de ne yapıyor? Hava ısıtılıyor. E, aynı zamanda burada mukus salgılanıyor ve mukus da havayı temizliyor. Şurada sarı bölge var. Sarı bölge koku almamızı sağlıyor. Koku alma ya da e, reseptörleri diyeceğiz ya da koku alma almaçları diyeceğiz. Reseptörler var burada. Burnumuzdan hava içeriye giriyor. Burada sinüs boşlukları şöyle bir tur atıyor. Burnun görevi havayı ne yapıyor? Isıtıyor, nemlendiriyor ve temizliyor. Havayı ısıtır, nemlendirir ve temizler. Daha sonra e, burada temizlendikten sonra ileriye doğru devam edecek ki şurada ne vardır? Bademcikler. Bademciklerimiz lenf düğümüdür. İçinde akyuvarlar, işte savunma maddeleri vesaire bulunuyor. Hava buraya geldiği zaman içinde herhangi bir mikrop varsa bademcikler bunu temizliyor. Biz ağzımızdan da nefes alabiliriz ama soğuk hava bademciklere gelir ve bademciklere bir miktar zarar verebilir ya da iltihaplanmasına yol açabilir. Tozlu hava vesaire. O yüzden burundan nefes almak daha sağlıklı bir nefes alma olacak. Hemen şurada iki tane boru göreceğiz biz. Acaba bunların hangisi yemek borusu, hangisi soluk borusu? Ön tarafta, ön tarafta dokunduğumuz zaman kıkırdak halkaları hissedebileceğimiz soluk borusu bulunur. Arka tarafta ise yemek borusu bulunacaktır. Biz yemek borusuna dokunamayız. Sol, soluk borusu kıkırdaktır. Yemek borusu düz kastır. Şurada bir kapak bulunacak. Epiglottis. Bu epiglottis gırtlak kapağıdır ve nefes alıp verirken açılır ama yutkunma esnasında kapanarak yemeklerin soluk borusuna gitmesini engeller. Soluk borusuna yakından baktığımız zaman burada bazı hücreler göreceğiz. Bu hücreler silli hücreler ve goblet hücreleri olacak.
Silli hücreler şöyle ucunda ince ince tüycüklerin bulunduğu hücreler. Bunlar silindirik hücreler. Şu ise goblet olacak. Goblet hücresi ne yapar? Goblet hücresi mukus üretir. Mukus üretir ve bu mukusu buraya salgılar, bu sillerin üzerine. Daha sonra hava ile beraber bu soluk borusuna gelen hava ile beraber e, tozlar e, mukusa yapışır ve siller bunu yukarıya yukarıya doğru iterler. Şöyle siller şöyle vurur yukarıya doğru ama hiçbir zaman şöyle aşağıya doğru vuruş hareketi yapmıyor. Hep şu şekilde, şu şekilde, yani şöyle şöyle değil, şöyle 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 mukusu yukarıya doğru itecektir. Mukusa yapışmış olan tozlar mukusla beraber yutağa kadar gelir. Daha sonra yutularak mideye gönderilir. Mide asiti bunu ne yapıyor? Yok ediyor. Bu şekilde sistem sürekli olarak temizlemek için çalışıyor. Şimdi burnumuzda hava temizlendi. Bademciğimizde hava temizlendi. Soluk borusunda hava temizlendi. Hala toz ve mikrop varsa çok ciddi bir problem demektir. Çünkü bayağı bir temizleme aşamasından geçiyor. Soluk borusu kıkırdaktan oluşuyor dedik. Hiyalin kıkırdak burası. Soluk borusunun yapısı neymiş? Kıkırdak. Yemek borusunun yapısı ise düz kas. Bu kıkırdağın içinde mukoza tabakasında goblet hücreleri, bir de silli hücreleri görüyoruz soluk borusunda. Daha sonra bu soluk borusunun iki kola ayrıldığını göreceğiz. Bu iki kol akciğerlere giden kollardır ki bunların adı bronş. Hatta biz bronşlarımız iltihaplandığı zaman ne oluyoruz? Bronşit. Sinüsümüz iltihaplanırsa ne oluyoruz? Sinüzit. Yutak yani bademciklerin olduğu kısım iltihaplanırsa ne oluyoruz? Faranjit oluyoruz ve bu şekilde e, mikroplar çoğaldığı zaman bu solunum yollarında e, hastalıklar ortaya çıkıyor. Peki bronşları da geçerse mikroplar ve akciğere ulaşırsa e, o zaman zatüre ya da pnömoni dediğimiz hastalık ortaya çıkacaktır. Akciğerlerimiz iki tane. Sağ ve sol akciğer olmak üzere. Sağ akciğerimiz kaç lobludur? üç loblu. Sol akciğerimiz ise iki lobludur. Sol akciğerin iki loblu olmasının sebebi şurada üçüncü lobun yerinde kalp olmasındandır. Orada kalp olduğu için üçüncü bir lob akciğer bulunmuyor sol tarafta. Sağ tarafta ise üç tane var. Bu bronşlar akciğere girdikten sonra dallara ayrılıyor. Bu dallara bronşçuk adını veriyoruz ya da bronşiyol adını veriyoruz. Bu bronşçuklar daha küçük bronşçuklara, onlar daha küçük, daha küçük ağacın dalları gibi sürekli dallana budaklana ne yapıyor? Akciğerimizin o kanallarını oluşturuyor, hava kanallarını oluşturuyor. Bunların uçlarında ise çok küçük, minik minik mikroskopik baloncuklarımız bulunuyor. Bu e, baloncukların adı alveol.
Alveol sadece memelilerde bulunan hava keseciğidir. Alveol sadece memelilerde bulunan hava keseciğidir. Alveoller şöyle baloncuk, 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 bir sürü baloncuk bir araya gelerek oluşuyor. Bunların etrafını ne sarıyor? Kılcal damarlar sarıyor. Her bir alveolün etrafında kılcal kan damarları mevcuttur. Bunlara alveol kılcalı adını veriyoruz. Biz bir alveole tek başına yakından bakalım. Ne varmış bu alveolde? Tek tabakalı yassı epitel bulunur. Tek tabakalı yassı epitel. Bu yassı epitel e, çok ince bir zar oluşturuyor orada. Şimdi hava dolup da şiştiği zaman ne olur? O ince tabaka, incecik bir tabaka, tek sıralı halde bir epitel yırtılabilir. İşte bu yırtılmasını engellemek için, buradaki dirence dayanabilmesini sağlamak için buradaki hücreler tarafından sürfaktan denilen bir madde salgılanır. Bu sürfaktan e, buradaki hücrelerin e, basınca e, dayanmasını sağlıyor arkadaşlar. Bu e, alveollerin etrafında ne var dedik biz? Kılcal damarlar var dedik. Şöyle etraflarını sarıyor. Kan ne getiriyor? Karbondioksit getiriyor. Bu karbondioksiti nereye verecek? Akciğere verecek. Oradan da ne alacak? Karbondioksit alacak ve kan karbondioksit alarak buradan gidecektir. Yani oksijen karbondioksit değişiminin yapıldığı yer bu alveoller olacak. Akciğerlerin bir de etrafını saran bir zar bulunuyor. Akciğer zarı. Buna pleura zarı diyoruz. Her iki akciğerin etrafını çift katlı bir zar sarıyor pleura. Bu zar çok önemli. Bu zara herhangi bir şekilde zarar geldiği zaman akciğerlerimizde artık nefes alıp verme olayı durur, zorlaşır. Neymiş bu zarın adı? Pleura diye yazılır. Pleura diye okunur. <clears throat> Bu zar sayesinde akciğerler e, şu şekilde şiştikten sonra e, ne yapıyor? Sönüyor, şişiyor, sönüyor. Toplanıyor ya havayı dışarıya vermek için. Tekrar açılabilmesi için pleura negatif bir basınç oluşturuyor ve akciğerlerin yeniden şişmesini sağlıyor. O, ona yardımcı oluyor. İki katlı, e, o iki katın arasında bir sıvı var. Bu sıvı aynı zamanda akciğer hareket ettiği zaman herhangi bir zarar görmesini de engellemiş oluyor. Bunun dışında bir de bizim şurada bir tane daha yapımız var. Karın boşluğu ile göğüs boşluğunu birbirinden ayıran ne vardır burada? Diyafram.
Diyafram. Diyafram çizgili kastır. Otonom sinir sistemi ile sürekli olarak kasılıp gevşeyerek nefes alıp vermemize yardımcı olur. Ancak e, biz bunu e, istemli olarak da çalıştırabiliriz. Mesela şarkıcılar diyafram kaslarını geliştirerek şarkı söylemelerini daha kolay hale getirebiliyorlar. E, bunlar diyafram kası e, kasıldığı zaman bu şekilde düz oluyor. Ama gevşediği zaman şu şekilde yukarıya doğru bombe yapıyor. Yani şu bombeli hali nefes verme sırasında olacak. E, düz hali ise ne zaman olacaktır? Nefes alma sırasında olacaktır. Şurası nefes alma sırasında düz, nefes verme sırasında ise yukarıya doğru bombeli şekilde olacaktır. Bu diyafram e, kasılıp gevşeyerek dediğimiz gibi nefes alıp vermeye yardımcı oluyor. Şimdi nefes alma sırasında neler olur? Ona bakalım. Nefes alma sırasında neler olur? Şöyle, birincisi kaburga kasları kasılır. Kaburga kasları kasılır. E, kasılarak göğüs kafesini açar ve göğüs kafesi genişler. Göğüs kafesi genişler. E, aynı zamanda diyafram kasılır. Diyafram kasılır ve ne olur? Düzleşir. Kasılır ve düzleşir. Ve akciğer hacmi akciğer hacmi artar. Şimdi bakın, diyafram düzleşiyor. Şuradaki boş e, şeyi açık e, boşluğu artırıyor. Ondan sonra kaburgalar genişliyor ve akciğer için çok büyük bir alan oluşuyor ve akciğerin hacmi artıyor. Pleuranın da etkisiyle iyice açılıyor. Ve akciğer hacmi arttığı için fizik kuralı, hacim artınca hava basıncı ne olur? Gaz basıncı ne olur? Azalır. E, akciğer iç basıncı azalır ve bunun sonucunda da hava akciğere dolar. Bu şekilde nefes alma olayı gerçekleşiyor. Peki nefes vermede ne olacak? Bunların tam tersi olacak. Kaburga kasları gevşeyecek. Göğüs kafesi, e, kaburga kasları gevşediği için göğüs kafesi, orada kemikler toplanıyor ve göğüs kafesi daralıyor. Diyafram gevşiyor ve bombeleşiyor. Akciğerin hacmi azalıyor.
E, hacim azalınca ne demiştik fizik kuralı? Hacim azalınca basınç artar bu sefer ve içerideki basınç arttığı için hava ne yapacaktır? Dışarıya çıkacaktır. Bu şekilde nefes alıp verme olayı da e, kontrol ediliyor. Her nefes aldığımızda akciğer alveollere dolan oksijen kana geçiyor. Karbondioksit e, ne oluyor? Alveole geçiyor. Nefes verme sırasında da alveolde birikmiş olan karbondioksit dışarıya veriliyor ve bu şekilde oksijen karbondioksit değişimi akciğerler tarafından yapılıyor. Peki aldık bunu kana. Kanda ne yapacağız? Kanda bunları taşıyacağız. Kanda öncelikle karbondioksit taşınmasına bir bakalım. Karbondioksit taşınmasına bakalım. Karbondioksit sorunlu bir madde bizim için. Neden? Çünkü karbondioksit sulu çözeltileri suda olduğu zaman asit özellik gösteriyor. Karbondioksit suda asit özellik gösteriyor ve kanda da su var. Dolayısıyla kana geçtiği zaman karbondioksit asit özellik gösterecek ve kan pH'imizi bozacak. E, peki biz kan pH'imizin bozulmasını istiyor muyuz? Hayır. Ne yapacağız o zaman? Karbondioksiti bazik bir maddeye dönüştüreceğiz. Nedir bu da? Bikarbonat. Karbondioksitin büyük bir kısmı bikarbonat şeklinde taşınır. Bikarbonat H C O üç dediğimiz negatif bir iyon. Biz karbondioksitin büyük bir kısmını ne yapıyormuşuz? Bikarbonat şeklinde taşıyormuşuz ki bikarbonat nasıl bir maddedir? Bazik bir maddedir. Böylelikle kan pH'imizin bozulmasını engelleyeceğiz. Şimdi nasıl oluşturacağız peki bikarbonatı? Karbondioksit alyuvara girince su ile birleşiyor. Su ile birleşip H iki C O üç oluşturuyor. Yani karbonik asit. Karbonik asit oluşuyor. Bu karbonik asit de daha sonra hidrojen ve bikarbonata dönüşüyor. Şu bikarbonat, şu da hidrojen iyonu. Bu bikarbonat iyonu kan plazmasına veriliyor. Plazmada taşınıyor. Hidrojen ise hemoglobinle taşınıyor. Hidrojen ne ile taşınıyormuş? Hemoglobinle. Bikarbonat ise plazmaya geçiyor ve plazmada taşınıyor. Burada karbondioksitin su ile birleşip karbonik asite dönüşmesini sağlayan bir enzim var. Bu enzim karbonik anhidraz. Karbonik anhidraz enzimi karbondioksit suyun karbonik asite dönüşümünü sağlayan enzimdir. Bu olayın tam tersi nerede olacak? Akciğerlerde. Şimdi biz karbondioksiti nereden alıyoruz? Dokudan alıyoruz. Dokudan aldık kana. Kan da suyla birleştirdik. Karbonik asite daha sonra da bikarbonata dönüştürdük. Yani bu tarafa doğru olay nerede gerçekleşecek? Doku kılcallarında gerçekleşecek. Doku kılcallarında.
Ama biz alveole, alveole geldiğimizde alveolde tekrar e, plazmada bulunan bikarbonat alyuvara geçecek. Ve burada yeniden karbonik asit oluşacak. Yeniden yine karbonik anhidraz enziminin etkisiyle karbondioksit ve su oluşacak. Peki bu olaylar, bu tarafa doğru reaksiyonlar nerede gerçekleşecek? Alveol kılcallarında gerçekleşecek. Şimdi bikarbonat şeklinde bu şekilde taşıdık. Karbondioksit su birleşti. Karbonik asit sonra da ne oluştu? E, plazmada karbonik, e, bikarbonat iyonu oluştu. Peki ikinci taşınma yöntemi hemoglobinle. Karbondioksit hemoglobinle taşınır. Ama bikarbonatla daha çok taşınır. Şimdi bakalım, hemoglobin karbondioksitle birleşecek. Karboaminohemoglobin veya karboksihemoglobin dediğimiz H B C O iki oluşacak. E, tam tersi reaksiyon da gerçekleşecek. Peki karbondioksiti biz nerede bağlayacağız? Dokuda almıştık. Dokuda bağlayacağız. Nerede serbest bırakacağız? Alveolde, yani akciğerde serbest bırakacağız ki serbest kalan karbondioksit dışarıya atılabilsin. Üçüncüsü, çok az, çok az plazmada çözünerek de taşınır. Peki oksijen taşınması nasıldır? Oksijen taşınması nasıl olacak? Oksijen o kadar sorunlu bir molekül değil. Ee, şöyle oksijeni biz hemoglobinle taşıyacağız. Hemoglobine oksijeni bağlayacağız. Oksihemoglobin oluşacak veya tam tersi serbest bırakacağız. Peki oksijeni nerede alacağız? Biz akciğerde alacağız. O yüzden hemoglobin oksijene bağlanma reaksiyonu alveolde. Tam tersi oksijenin serbest kaldığı ki dokuya geçecek oksijen çünkü bu doku kılcallarında gerçekleşecektir. İkincisi ise çok az plazmada çözünerek de taşınacaktır.